Merhaba. Biz proje ödevi olarak matrislerde toplama ve transpoz almayı seçtik. Onu anlatacağız bugün. Öncelikle bir A matrisi alıyorum. 3'e 3 olsun diye düşündüm ben. Rastgele sayılar veriyorum. 4, 8, 7 olsun bu da. Bir de B matrisi alıyorum. Yine rastgele sayılar vereceğim. Bu da 6, 8, 6 olsun. Bir de bu ikisini toplayacağım için bir toplam matrisi alıyorum. Ve bu toplamında kaça kaç olduğunu belirtmek için şöyle 3'e, pardon.
Oraya ne koydun abi?
3'e 3 olduğunu belirtiyorum. Bir de transpoz alacağımız için buraya bir TA matrisi yazıyorum. Bu TA'yı da yine boyunu belirtmek için buna A0 elemanının boyunu yazıyorum. Satıra, sütuna da A'nın boyu olarak yazıyorum. İlk olarak A matrisini göstereceğim şimdi. Hemen bir system out'la şöyle evet, A matrisini göstereceğim. Bir for döngüsü yapıyorum. I küçük A length I artı artı. Bir de ikinci olarak bir for daha.
Bu da sütunu belirleyecek. Ve bunu gösteriyorum. Artı diyorum. Bir de boşluk bırakıyorum. Bir de şuraya matris, evet, iki matris, bir dahaki matriste yazacağım için boşluk olsun diye şöyle deneyelim. Şurada bir hata var. Evet. Evet, A matrisini yazdık şu an. Şimdi B matrisini yazacağım. Heh. Şöyle hemen şuradan kopyalıyorum. Tabii. Yanlış tuşa bastık. Evet. Şu fazlalık galiba. Şuraya B yazıyorum. Buralar tamam. Şurayı B yapıyorum.
A renkleri de B yapacağım.
Heh, evet, şundan
A renkleri.
B yapıyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi bir de
Hata verdi.
evet, burada bir parantez kapatacağız. Bir de B'yi yazdıralım. Evet, A ve B matrisi güzelce yazıldı burada. Şimdi önce bunların toplamını alacağım. Sonra da transpoz örneği gösterelim. Şunu kopyalıyorum. Şuraya toplam diyorum. Şuraya da toplam matrisini yazıyorum. Eşittir A artı B diyeceğim.
Burada şuradan da onu yazdıracağım. Pardon. Şöyle toplam I J diyorum. Artı bir boşluk bırakıyorum. Bir de buraya ln yazıyorum. Evet, bir de toplamını görelim. Evet. Burada da toplamayı yaptı.
2 10, 5, 5, 10.
Kontrol edebilirsiniz yani. Doğru yaptı. Bir de A matrisinin transpozunu alacağız. Yine bir for döngüsü. Şöyle alıyorum. Evet, burada transpoz A'yı tanımlıyorum. I, J eşittir A I J diyorum.
Şu B'leri de değiştir. Onları da T yap.
Yani bunlar fark etmiyor. O da 3'e 3 ya.
Kaç dakika oldu?
7-8 çok rahat olur.
Evet, şimdi bir TA'yı yazdıralım. Şöyle transpose A diyorum. Bir for döngüsü daha yapacağım burada. Burada niye hata verdi? Yok. Fazla oldu. Bu i'de hata verdi.
Heh. Evet. Burada da for döngülerini yazdık. Şimdi bir system out yazacağız. Artı diyorum. Boşluk bırakıyorum bir de. Bir de şuraya system out ln koyuyorum.
Parantezi kapat. Bir daha.
Bir tane daha. Evet. Şimdi transpoza bakıyoruz. Evet.
Olmadı.
4 tane transpoz yazdırdı. <laughs> Niye öyle oldu?
Niye olmadı? Niye fazla transpoz yazdı öyle?
Ha, şurada bir parantez daha mı olacak? Şimdi deneyelim bir de.
Aha. Bu ne hatası?
Ha, transpozda evet, satırla sütunda bir hata yaptık. Çünkü transpozun satırı diğerinin sütunu olacak. Artık olması lazım herhalde. <laughs> Parantezde mi sıkıntı var? Şunu düzeltelim. Ol artık. Heh. Niye 3 tane yazdı?
Yine 3 tane <laughs> bastı. Boşluk bırakırken mi bir sıkıntı oldu acaba?
Anlamadım ki şu i'de neden hata verdiğini anlamadım. Burası tamam. T, A, J. Şurada parantez daha olacak. Heh, tamam.
Aşağıyı da kapatmam lazım.
Artık olması lazım. Evet. Şöyle gösterelim. Evet. Gördüğünüz gibi A'nın transpozunu aldı.
2, 5, 7.
Satırlarla sütunlar yer değiştirdi.
En zayıf halkamız olarak.
Bu kadar. Evet. <laughs> Bu videonun da sonuna geldik.
İyi günler.